MÜMTEHİNE SURESİ. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehizû aduvvî ve aduvvekum evliyâe tulqûne ileyhim bil meveddeti ve kad keferû bimâ câekum minel hakk. Yuhricûne'r-rasûle ve iyyâkum en tu'minû billâhi rabbikum. İn kuntum haractum cihaden fî sebîlî ve ibtigâe merdâtî tusirrûne ileyhim bil mevedde. Ve ene a'lemu bimâ akhfeytum ve mâ a'lentum. Ve men yef'alhu minkum fekad dalle sevâ'es sebîl. Ey iman edenler! Hak'tan size gelen şeyi, yani İslam'ı gerçekten inkar etmelerine rağmen, dostluk, muhabbet düşüncesiyle onlara planlarınızla ilgili haber götürerek, benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olan kimseleri dostlar, sahip çıkıcılar edinmeyin. Zira haber götürerek onları dost edinen onlardandır. Oysa onlar, Rabbiniz olan Allah'a iman ettiniz diye sizi ve Resulü memleketinizden yani Mekke'den çıkarmışlardı. Eğer benim yolumda cihada çıktıysanız ve benim rızamı kazanan kimseler olma peşindeyseniz, dostlukla onlara sırlı olun, sırrınızı onlara söylemeyin. Zira ben gizlediğiniz şeyleri de açıkladığınız şeyleri de en iyi bilenim. Buna göre de hakkınızda hüküm veririm. Ve sizden kim emrime uymayıp onu yapar, açıklanmaması gereken sırrı dostuna açıklarsa, bundan dolayı artık gerçekten imtihanı kazanmasını sağlayacak doğru yolun ortasından sapıtmış olur. Kazanma kuşağında kaybetmeye meyletmiş olur.
İn yethqafûkum yekûnû lekum a'dâ'en ve yebsutû ileykum eydiyehum ve elsinetehum bis-sû'i ve veddû lev tekfurûn.
Hem kendilerini dost bildiğiniz için sırrınızı açıkladığınız kafirler, eğer sizi tutuklarlarsa dostluklarını hemen bırakıp size düşman olurlar ve ellerini ve dillerini size kötülükle uzatırlar. Böylece dininizi inkar etmenizi temenni ederler.
لَنْ تَنْفَعَكُمْ أَرْحَامُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَفْصِلُ بَيْنَكُمْ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ.
Kıyamet günü ne akrabalarınız ne de evlatlarınız size asla fayda vermez. O gün herkes kendi yaptıklarından ve yapması gerektiği halde yapmadıklarından sorumlu tutulacaktır. Yapmış olduğunuz şeylere göre de Allah aranızı ayırır ve andolsun ki Allah hepiniz hakkında ayrı ayrı hüküm verecek şekilde yapıyor olduğunuz şeyleri görücüdür.
قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذِينَ مَعَهُ إِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ إِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ كَفَرْنَا بِكُمْ وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَحْدَهُ إِلَّا قَوْلَ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ وَمَا أَمْلِكُ لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ رَبَّنَا عَلَيْكَ تَوَكَّلْنَا وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ.
Akrabalık ve dostluk ilişkilerinizdeki ölçüyü anlama adına İbrahim'de ve onun yanındaki kimselerde sizin için gerçekten güzel bir örnek, model, numune vardır. Putlara inanmayı bırakmalar için onlara tebliğ yaptıkları o zaman kavimlerine şöyle demişlerdi. Şüphesiz ki biz Allah'tan başka şeylere tapınmanız sebebiyle sizden ve Allah'tan başka kulluk yaptığınız şeylerden uzak olanlarız. Tapındığınız şeyler sebebiyle sizi inkar ettik ve akrabalarımız bile olsanız kendisi bir olan Allah'a iman etmenize kadar sizinle aramızda ebediyen bir düşmanlık ve kin başlamıştır. Ancak evlat olmanın getirdiği şefkat duygusuyla babasına İbrahim'in sözü şu oldu. Kesinlikle senin için Rabbime istiğfar edeceğim. Ama babam bile olsan senin için Allah'tan gelecek bir şeyi engellemeye malik değilim. Sonra da şöyle dua et. Rabbimiz hakkımızda takdir buyurduğun her konuda sana tevekkül et ve talep ettiğimiz şeyleri vermen için de sadece sana yöneldik. Zaten yaptığımız şeylerin hesabını vermek üzere dönüş sanadır.
رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا فِتْنَةً لِلَّذِينَ كَفَرُوا وَاغْفِرْ لَنَا رَبَّنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ.
Rabbimiz, sadece sana kulluk yapmayı inkar eden kimseler için bizi inkarlarının daha da çok artmasına vesile olacak bir fitne konusu kılma ve emrettiklerini yerine getirirken akrabalık duygularımız sebebiyle yaptığımız hatalarımızı ve yanlış taleplerimizi bizim için bağışla. Şüphesiz sen her işe hikmetli hüküm veren bir azizsin.
لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِيهِمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَمَنْ يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ.
Yaptıklarının karşılığını görmek üzere Allah'a ve ahiret gününe kavuşacağına ümidi olan kimseler için onlarda, yani kafir akrabalarına karşı tavır alan İbrahim ve yanındakilerinde sizin için güzel bir örnek gerçekten oldu. Öyleyse bundan böyle akrabalık ilişkilerinizi kan bağınıza göre değil, inancınıza göre şekillendirin. Ama kim akrabalık ilişkisini inancına göre şekillendirmekten yüz çevirirse bilsin ki kendine yazık etmiş olur. Zira Allah'a rağmen tercih ettiği akrabalarının ahirette onlara hiçbir faydası dokunmaz. Oysa şüphesiz ki Allah hem dünyada hem de ahirette sahip olduğu imkanlar sebebiyle rızasını kazanmak için hamd edilmeye en layık zenginin ta kendisidir.
عَسَى اللّٰهُ أَنْ يَجْعَلَ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَ الَّذ۪ينَ عَادَيْتُمْ مِنْهُمْ مَوَدَّةً وَاللّٰهُ قَدِيرٌ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ.
Ancak inatla inkar içinde olan akrabalarınızla ilişkilerinizi tamamen kesmeyin. Zira onlardan size düşman olan kimseler ile aranızda bir dostluk kurması Allah'tan beklenilebilir. Zira andolsun ki Allah dilediği her şeyi yapmaya güç yetiricidir. Ve andolsun ki Allah hatasını anlayıp tövbe eden kullarına karşı bağışlayıcıdır. Onlara hallerini düzeltmek için fırsatlar vererek merhamet edicidir.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Zaten Allah din konusunda sizinle savaşmayan ve yurdunuzdan sizi çıkarmayan kimseler, yani akrabalarınız hususunda onlara iyilik etmenizden ve onlara hakkaniyetli davranmanızdan sizi nehyetmez, alıkoymaz, yasaklamaz. Tam tersine şüphesiz ki Allah her türlü durumda hakkaniyetli davranan kimseleri sever.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Allah ancak din konusunda sizinle savaşan ve yurtlarınızdan sizi çıkaran ve çıkarılmanıza destek veren kimselerden veliler edinmenizi size yasaklamıştır. Ve kim Allah'ın bu yasağına rağmen onları veli edinirse bilsin ki işte onlar azaba duçar olacak zalimlerin ta kendileridir. Onları veli edinenler de onlardandır.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Ey iman edenler! Hicret eden mümin kadınlar size geldikleri zaman içinize kabul etmeden önce gerçekten imanları sebebiyle hicret edip etmedikleri hususunda onları artık imtihan edin. Onların imanlarını en iyi bilen Allah'tır. Fakat aranızda ve anlaştığınız toplumlar arasında fitne çıkmaması için almanız gereken tedbir hususunda Allah size yol göstermektedir. İmtihandan sonra eğer onların mümin kadınlar olduklarını öğrenirseniz artık onları kafirlere geri döndürmeyin. Zira o kafir kimselere o mümin kadınlar artık helal değildir. Ve o mümin kadınlara da o kafir kimseler artık helal olmazlar. Ve onlara, yani mümin kadınların kafir eşlerine mehir olarak infak ettikleri şeyleri geri verin. Ve bundan sonra onların ücretlerini, yani mehirlerini kendilerine verdiğiniz takdirde o hicret eden mümin kadınları nikahlamanızda üzerinize bir günah yoktur. Ve artık kafir kadınların nikah akdini de üzerinizde tutmayın.
Bu kadar ayet ve ispattan sonra hala iman etmiyorlarsa onlarla evliliğinizi devam ettirmeyin. Ve onlardan ayrılırken onlara infak ettiğiniz şeyleri isteyin. Ve onlar da size infak ettikleri şeyleri istesinler. Mümin olarak hicret eden kadınlar hakkında Allah'ın hükmü budur. Kafir olan eşlerinizle aranızda da işte bu şekilde hükmetmiştir. Öyleyse artık bu hükme göre hareket edin. Bu hükmün hakkınızda en hayırlı olduğundan da şüphe etmeyin. Zira andolsun ki Allah sizin için faydalı olacak her şeyin en iyisini bilicidir. Her şeyin en iyisini bilen olduğu için de her konuda hikmetli hüküm vericidir.
وَإِنْ فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذ۪ينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ.
Ve sizden ayrılıp kafirlere giden eşlerinizden dolayı bir şey elinizden kaçırmışsanız, yani bir mal mahrumiyeti yaşamışsanız, ardından da savaşta ganimet elde edecek şekilde hanımınızın gittiği kafirlere üstün gelmişseniz, o takdirde eşleri giden kimselere infak ettikleri şeyi kadar verin ve elinizden giden malın telafi edilmesi hususunda da verdiğinizden fazlasını istemeyerek kendisine iman etmiş olduğunuz Allah'a takvalı olun.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Ey Nebi! Mümin kadınlar herhangi bir şeyi Allah'a ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, hiçbir şekilde çocuklarını öldürmemek, elleri ve ayakları arasında ona yani eşlerine uydurdukları bir iftira ile gelmemek, yani eşine ait olmayan çocuğu ona isnat etmemek, maruf yani ağıt yakmamak gibi hükmü bildirilmiş bir şey konusunda sana isyan etmemek üzere sana biat etmeye geldiklerinde o takdirde onların biatlarını kabul et. Ve geçmiş günahların affı ve aynı hatalara düşmemeleri için Allah'a onlar için istiğfar et. Şüphesiz ki Allah bir daha işlememek üzere geçmişte yaptığı günahlarından affedilen kullarına karşı bağışlayıcıdır. Hallerini düzeltmeleri için onlara yeni imkanlar sunarak merhamet edicidir.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Ey iman edenler! Tövbelerinize ve yapmamaya söz verdiğiniz şeylere sadık kalmak için işledikleri günahlar sebebiyle kendilerine Allah'ın gazaplandığı bir topluluğu dost edinmeyin. Ki onlar kafirlerin kabir ehlinden ümidini kestiği, yani kabir hayatına inanmadıkları şekilde gerçekten ahiretten ümitlerini kesmişlerdir. Bundan dolayı da çekinmeden günah işlemeye devam ederler. Onları dost edinen kimseler de eninde sonunda onlara tabi olup günah işlemeye başlarlar. Sadakallahul azim. Amentu billahi Rabbil alemin.